Balta zurna, gitar saplı davul, çok derin mesaj anlamı var bizler için. Şimdi Kemal abim çalsın. Sizler ne mana çıkarırsınız bilmiyoruz. Bizler bir şeyler yaptık. Silmeyelim. Yapılan adaletsizliği, yanlışlığı sizlere baltayla sunmaya çalıştık. Bu da bir mesajdır. Baltayla neden zurna çaldık? Doğru yaptığımız bir enstrümanlar, ben bütün çalgıları yapmaya çalışıyorum. Sağlıklı bir şekilde de yaptığıma inanıyorum. Enstrümanlar yok oldu artık. Kimse müzikle, kültürle ilgilenmiyor, sanatla ilgilenmiyor. Ben de bir şekilde insanların unuttuğu şeyleri insanlara farklı mesajlarla anlatmaya çalışıyorum. Baltayla, keserle, kazmayla, ağacın köküyle, dalıyla insanlara mesaj vermeye çalışıyorum. Kültürünüze, sanatınıza sahip çıkın. Yozlaşmaya müsaade etmeyin arkadaşlar. Bu da benim Kemal abicim için yaptığım normal zurna. Bir de onu dinleyelim.
Teşekkürler. Ağzına sağlık. Teşekkürler.
Bunu alın.